Burası Pompeiopolis.
Burası Pompeiopolis. Tarih Taşköprü'de küllerinden yeniden doğuyor. Burası Pompeiopolis. Burası Taşköprü.
Ee, kazılarımız iki bin altı yılından beri devam ediyor. Ancak son yıllarda oldukça hızlı mesafeler aldık. Kazı ekibimiz yoğun çalışıyor. Dolayısıyla e, Kültür Bakanlığımızın da destekleriyle, e, sponsorlarımızın desteğiyle kazının bir ivme kazandığı ortaya çıkan bazı değerlerle de e, görülüyor. Evet, burası Paflagonya'ya başkentlik yapmış Pompeiopolis Antik Kenti. Burada çok değerli eserler var. Ee, Karadeniz'in en önemli kazısının olduğu bir noktadayız şu anda. Tiyatrosunu gördünüz, e, Odeon'un yanında. Dolayısıyla bu Odeon'uyla beraber tiyatrosu Karadeniz'de olan tek nokta burası, Pompeiopolis. Geçen yıl başladığımız işte bu bazilika dediğimiz şu anda Çalışmaların devam ettiği yer. Burası da e, mahkeme olarak e, mahkemelerin yapıldığı, e, zaman zaman değişik amaçlarla da kullanılsa bir alandayız. iki bin dört yüz metrekarelik villası olan Türkiye'de üçüncü Roma kenti burası. Yani üç tane var, üçüncüsü bu iki bin dört yüz metrekare ve orada e, bin sekiz yüz yıl sonra e, yürüyüş yolu, e, Roma sokağı e, ortaya çıkmaya başladı. Bu bizim için çok kıymetli. Her ne kadar tahrip de olmuş olsalar biz bunları ayağa kaldırmak, e, yeniden hayata, e, topluma kazandırmak açısından önemsiyoruz. İnşallah e, devletten alacağımız desteklerle, kazı başkanımızın e, performansıyla e, ve bizlerin de desteğiyle Kastamonu'nun turizmine, Karadeniz'in turizmine önemli bir katkıda bulunacağız. Pompeiopolis sadece Taşköprü'yü içermiyor. Yani buranın bir e, dönemin dini e, merkezi olduğu noktasında ciddi veriler tespit edildi. Dolayısıyla e, Hristiyan e, cemaatinin gelecekte burayla ilgili önemli e, ilgisi oluşacak. E, son zamanlarda en çok ilgi gören yapay zeka e, tasarımlarıyla e, oluşan filmler. Biz de bunu e, hemen dedik ki neden Pompeiopolis'in e, geçmişi canlandıran yapay zekayla bir e, filmini, e, kısa filmini yapmayalım ve bu konuda bir çalışma yaptık. E, ilk birinci etabını yaptık. E, şimdi e, başka bir projemiz var. İnşallah iki ay içerisinde kısa film yapacağız. E, kısa film e, çekimi yapılacak. Gene yapay, yapay zeka ile o on dakikalık falan bir şeyi filmi olacak. O daha çok etkili e, diye düşünüyoruz. Onu e, dünya basınına da servis edeceğiz. E, bu şekilde bir çalışmanın içerisindeyiz. Tabii e, biliyorsunuz Kastamonu, e, Dünya Mirası Kastamonu e, grubu, inisiyatif grubuyla birlikte burada bir program düzenledik biliyorsunuz. Siz de yakın takip ettiniz. İnşallah e, burayla ilgili e, şu anda görüşmelerini sürdürüyoruz ama ilk size duyurayım. İnşallah Taşköprü'de Pompeiopolis Film Festivali'ni de Taşköprü'de düşünüyoruz. Şunun çalışmalarını yapıyoruz. E, gerekli girişimlerde bulunuyoruz. E, hemen hemen de altyapısını oluşturduk. İnşallah bakanlığa da başvurarak Pompeiopolis E, film festivali inşallah Kastamonularla, başta Taşköprüler ve Kastamonularla buluşacak ve tabii ki de ziyaretçilerle ve ülkemizle. Hatta yurt dışından da bu yarışmalara, bu festivalin yapılabilmesi için biliyorsunuz en az beş tane yabancı filmin bu yarışmaya dahil olması lazım. Hemen hemen onlar da dahil, hazır, böyle bir hazırlık çalışması içindeyiz. İnşallah onun da değişik bir ivme kazanacağını, e, yaratacağını, bir sinerji yaratacağını e, düşünüyorum. Pompeipolis'in e, daha çok ilgi görmesi, daha çok e, kazının hızlanması, daha çok bir an önce e, hem ortaya çıkması hem de korunmasıyla ilgili e, bazı çalışmalar gerekiyor. Yani bu kazının, buradaki eserlerin meydana çıkması ayrı bir şey, güzel bir şey ama bunun korunması gerekiyor. Şu anda toprak altındayken bu korunuyor. Ee, biz bunların üstlerinin kapamalarını, ziyaretçilerin daha iyi, rahat gezebilmeleri için yürüyüş yollarının oluşturulması e, temel hedefimiz bu. Bundan da mütevellit de tabii ki ne olacak? Taşköprü'nün e, ekonomikisine katkı olacak, turizmini geliştirecek, kültür turizmini, bölgenin, Kastamonu'nun. Benim hesap, e, bütün hedefimiz, amacımız bir an önce. Mesela Kalkınma Ajansımızda e, yakın tarihte bir protokol imzaladık biliyorsunuz. E, bizim girişteki sunum merkezimizin yeniden elde, elden e, geçirilerek teknik destek verilecek. Oranın projelendirilip bir an önce bir müze niteliği kazanacak boyuta doğru taşınmasını istiyoruz. Dolayısıyla amacımız buranın hızlı bir şekilde e, turizme açılması, öğren yeri olarak tescilinin yapılması ve hızlı bir şekilde de turizmin faaliyetin başlanması. Ama bu arada eserlerinde konulması, buranın kadim şehri olduğunu ülkeye ve dünyaya tanıtmak.